Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün otobüs kaplaması nasıl yapılır ismine bir video çektim. Photoshop'ta da isteyenleriniz oldu. Yani Photoshop'ta zaten benim asıl yani profesyonel olduğum bir yani tasarım programı olduğu için, gerçi o tasarım programı değil de yani Photoshop. Yani Photoshop daha çok yani fotoğraf düzenleme ve yani editleme tarzında kullanılan bir program. Tasarımsal olarak baktığınız zaman yani Illustrator'ı ve CorelDRAW'ı kullanıyorum. Şimdi Photoshop'u açalım. Bugün yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Gene Travego 15 üzerinde çalışıyorum. Eski kasa 15 üzerinde. Ne yapıyorduk? Bir önceki dersten de hani bak eğer hani izlediyseniz bir önceki dersin de hani videosunu şöyle köşeleri bir yere koyarım zaten, oradan da bakarsınız. Kazancıyan, Travegos 15 Texture ve Skin 105. Nolu D, yani bu DDS'imiz bizim. Bunu bu şekilde tutup yani Photoshop'a attığınızda açmaz. Çünkü bu formatı tanımaz. Gene PaintNet'ten yardım alacağız. Nasıl yardım alacağız? PaintNet şart arkadaşlar bu arada, onu da dipnot olarak söyleyeyim. PaintNet'imizi açalım. Bir saniye, diğer ekrandayım. PaintNet'i açtık ve DDS şablonumuzu içine attık. Farklı kaydetten bunu DirectX değil de PNG olarak kaydediyoruz. Kaydet dedim. Tamam dedim. Evet, şablon buraya geldi şu anda. Bununla bir işimiz yok ama kalsın şu anda. Pek de bir zararı da yok bize. Geldik, attık buraya. Şimdi bir önceki videoda yapmış olduğum <clears throat> tasarımı bakayım, başka bir firma bulabilirsem ondan yaparım, sorun değil. Bir ara vardı benim firma logolarıma bakayım bilir nerede. Dur bakalım. Yazayım mı logolar diye şuraya bir saniye. Logo diye yazarsam keza gene Astor'un logoları çıkıyor. Bir saniye. Tabii burayı siz <laughs> göremiyorsunuz şu anda, ben görüyorum yan ekranda.
Neyse gene Astor üzerinden gidelim, fark etmez. Bakın. Astor'u tuttuk, attık. Onaylıyoruz. Daha sonra seçim aracıyla şu iki tıkın yani aktif olması çok önemli ki bunlar çıksın piyasaya. Bunlar aktif olmazsa bakın yok oldular. Bunların ikisi de aktif olması gerekli arkadaşlar. Shift'e basılı tutarak bir köşesinden tutup çektik, bıraktık. Onayladık. Ön tarafına getirdim. Direkt alta basılı tutarak mouse'un rule tuşuyla da zoom yapabilirsiniz. Zoom'unuzu geri çeker, ileri kaydırabilirsiniz. Backspace'e de basılı tutarsanız eğer space tuşuna pardon. Bu mouse'da var ya klavyede. Tam ortalı şu anda bakın şu ana çizgimiz vardı ya tam ortadaki tam görüntüyü o tam otobüsü tam ortadan ikiye bölen ana çizgiyi birazcık daha küçülteyim. Evet, küçülttüm. Biraz daha aşağı alayım. Yani bu kadar kafi. Aynı görüntüyü aldım. Bakın aynı görüntüyü de şu şekilde ben alıyorum. Mouse'um bunun üzerindeyken alt tuşuna basılı tutarsam bak yani ikinci bir ok çıktı. Basılı tutup çekiyorum, bırakıyorum. O layer'ı kopyalıyor. Getirdim, koydum buraya. Tabii küçük durdu biraz. Gene shift'e basılı tutarak buradan birazcık göz kararı büyütüyorum. Şu anda hiçbir teknik veriye göre gitmiyorum. Sadece göz kararı size göstermek adına yapıyorum bunu. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Öyle gelişi güzel bırakıyorum. Evet. Ondan sonra başka ne görselimiz vardı? Şu yan kuşağımız var. Onu da şöyle çekeyim. Bir dakika. Şunu bir rastezisini yaparsam evet daha iyi olacak. Rasteli şöyle getirdim, buraya bıraktım. Tuttum, getirdim, buraya bıraktım. Dediğim gibi gelişi güzel yapıyorum. Kopyaladım. Tersine döndürüyorum şimdi. Hop tuttu. Buradan da getirdim, hop tuttu. Getirdim. Şu uca denk getirmiştim. Şöyle bıraktım.
Şu uca getirmiştim. Şuna bakayım. Evet, o uçta. Birazcık daha çekeceğim böyle. Aşağısına bakıyorum. Aşağıyı da şuradan tutup birazcık uzattım mı? Tamam. Okey. Aynı yazıyı şuraya da kopyalayayım şöyle. Arka camımıza da kopyalayayım. Arka camın da ortası gördüğünüz üzere şu çizgi tam ortadan ikiye bölmüş modeli. Çizgiyi de böyle getirdim. Bıraktım. Tamam. Mesela bazı arkadaşlar soruyor, abi bu aynalar nasıl boyanıyor diye. Örnek olarak şu aracı alıp mesela şu anda atmış olduğu renk, nasıl yapalım bunu? Şöyle yeşilimsi yapalım. Tamam mı? Alt Enter yaptığım zaman rengi oraya veriyor. Tekrar alta basılı tutarak diğer aynaya da kopyalıyorum aynı rengi. Şunlar da farın üzerindeki kaşlar. Bu arada bilmeyenler varsa. Bu arka kaput, bu da yani aracın komple üstü. Bakın aracın komple üstünde boyayayım. Mesela. Tamam mı? Layer'ı kapattım. Background'daki layer'ı kapattım. Bazen arkadaşlar bununla beraber kaydediyor. <laughs> Olmuyor falan. Veyahut da zemini, background'ı burayı örnek veriyorum. Hani <clears throat> beyaz renk bırakıyor şu şekilde. Abi diyor oyuna bir koyduk arabayı diyor, camlar bile bembeyaz. Babacım beyaz background koymuşsun. Backgroundsız yapacaksın. Şeffaf olacak. Alfa. Yani alfa olması lazım. CTRL'de Shift Alt S yaptık. Buradan PNG 24 seçiyoruz. Kaydet diyoruz. Masa üstüne PNG'sini kayıt ediyor. Var diyor. Yani üzerine şey yapıyorum, hani yazıyorum. Bunu da indiriyorum. Şimdi sıra tekrardan PaintNet'te. PaintNet'i açıyorum. Kaydettiğim yani Photoshop çıktısını PaintNet'e sürükleyip bırakıp aç diyorum görüntüyü. Daha sonra dosya farklı kaydet. PNG DDS seçiyorum. Burada var zaten. Yani o değiştirmek isteyecek. Evet, üzerine yaz diyoruz. Ne demiştik ilk derste? BC7 SKYM DX11 artı olarak kaydediyoruz. Evet, şu anda kaydetti. Ne yapıyoruz? Burayı açıyoruz. Kazancıyan Travegos Texture. Bunu siliyoruz.
Bunu alıyoruz buraya, depola diyoruz. Tamam diyoruz. İşimiz bitiyor. Şimdi buna örnek veriyorum. Ben bir öncekinde de attığım için karışmasın diye şöyle Travego Astor yazıyorum. Tamam mı? Mod klasörüme atacağım şimdi bunu. Mod klasörüme attım. Hadi oyuna girelim. Testing zamanı. Test edelim bakalım ne olmuş. Evet, şimdi bu bir önceki yaptığımız kaplamaydı. Tabi bunun adını değiştirmemiştim. Bunu deaktif ediyorum. Buradan Astor olduğunu görebiliyorsunuz. Aktif ediyoruz. Onayla diyoruz. Devam et. Öyle şeyi de kapatayım. Devam et. Çekici galerileri mod bayisine erişin. Travego 15 SD'yi seçtikten sonra kendiniz yapabilirsiniz. Seçtik. Evet. Bakın üstü yeşil, aynalar yeşil, yazılar koyduğumuz gibi, kuşak koyduğumuz gibi bizlerle. Arka cam. Tabi hepsi yani hep orantısız koyduğum için böyle biraz saçma durabilir. Yani amacım size göstermek sadece. Durum buydu arkadaşlar. Yani Photoshop'tan da bu şekilde hani dikkatlice dinlerseniz yani bunu siz çözebilirsiniz. Çok da zor bir şey. Çok da zor bir durum değil açıkçası. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.